Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz yayına. Şu an yayındayız.
Sesimiz geliyor değil mi? Burada bir.
Kontrol ediyorum ben.
Geliyor mu?
Şu an bakmaktayım. Tamam, sesimiz geliyor. Geç de olsa geliyor.
Ee,
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz yayına.
Tamam. Sanki sesin çok şey geliyor. Bir dakika ben şöyle.
<laughs>
Geliyor değil mi? Lan be- kendi sesim diyorum. Süleyman izlemese.
Süleyman yayını izleme.
Tamam.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu arada. Biraz beklenmedik bir yayın oldu ama olsun.
Şöyle.
Duyuruları attım zaten. Katılmak isteyen katılabilir.
Abi ben şu yayını nasıl vereceğim bir dakika.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi biz ne oynayacağımızı biliyoruz.
<laughs>
Ona siz karar verin. Bir yayın oldu ama olsun. Duyuruları attım zaten. Süleyman yayını izleme.
Kanka kısık sesi izliyorum Allah'ında.
Sık sesle izleme işte, bize sesi geliyor. Yayın sesini kapat.
Ya ben bu şeyi nasıl vereceğim? Neyse şöyle vereyim.
Yayını kaç? üç kişi izliyor şu an sanırım.
Kaç kişi izleri umurumuzda değil. Biz sadece yayınımızı açtık, isteyen gelsin.
Abi,
Bence anket yapalım ne oynayacağımız hakkında.
Onu direkt karar versinler. Seçenek koyalım.
abi toplam görüntü Süleyman ona bakma, toplam görüntüleme sayısı on bir.
Veya chat'e yazsınlar. Nasıl?
Evet on bir toplam.
Ben, bende mi bug var?
Yok o öyle gözüküyor YouTube'la alakalı. Neyse arkadaşlar ne gireceğiz biz bilmiyoruz.
Arkadaşlar e, ne gerek ona siz karar verin.
Evet ona siz karar verin, biz bilmiyoruz. Abi bir dakika ben şuraya anket başlatayım da hangi oyunlar olsun.
Emre bana arkadaş kat kanka. Hmm, Senin şu bacon hesabın bende arkadaşlıkta yok.
Tamam dur.
Arkadaşlar ben de ana hesabımdan gelemedi maalesef. Çünkü ben ana hesabım
Abi arkadaşlar hilenin biri gelmiş hile açıyor. Ben de dedim ki ona otizmli dedim, tamam otistik dedim, bir de aptal dedim. O öyle dediğim için ayrımcılık yapmışım Roblox efendi dedi.
Çok güzel ayrımcılık.
Roblox Bey.
Oh.
Roblox Bey.
<laughs> Abi hangi oyunlar olsun? Oyun. Hangi oyunlar olsun?
Hangi oyunlar olursun? Koy işte bir şeyler.
Abi bir söyle ya. Ada strip'i koyuyorum.
Ana strip ama yayında pek oynamaz da koy.
Tamam başka öyle e, başka ne olabilir oğlum?
İsimsiz nişancı. İsimsiz nişancı.
Kimsiz nişancı. Ee,
Bunu siz bilmezsiniz arkadaşlar.
Taç futbol. Taç futbol.
F P S oyunu. Ne?
Taç futbol.
sonra Obi mesela.
Yok ben şu an iki tanesini ekledim. En fazla iki eklenebiliyor.
Ha, daha fazla ekleniyor da neyse. Biz oy vermeyek bu arada.
Tamam. Abi an, e, toplam görüntüleme sayısı yayınımıza on iki kişi bakmış şu anda.
Tamam. A- Apex mi?
Apex ne?
Abi Apex test edeceğim mi?
Apex Test.
O ne?
Apex Test ne ya bakayım. Bir, bir oyun değil. Apex Test ne? Pancake.
Vallahi ben de anlamadım.
Onu bir yazarsan seviniriz. Yani anlamadık.
Hı, Anastasif arabası.
Ana strip arabası.
He.
Aa,
Ha bir dakika.
aynı şeyleri
He sen şu pancake'sin, tamam. Tamam bekle. Tamam çözdüm. Şimdi pancake şimdi alak mı yanımıza?
Bir şey diyeceğim. Anketin sonuçları ne oldu?
Şimdi alak mı yanımıza?
Dios T R Y N yirmi dokuz hoş geldin. Anketin, anketin sonucu ne oldu bu arada?
Ben göremiyorum ki.
Ben şu an göremiyorum.
Neyse tamam.
Üç tane, üç tane oy var. Ee, adası trip. Yüzde yüz.
Bekle bakayım. Evet. Ana strip var.
Tamam o zaman e, pankeyi yanımıza alak mı?
Bir ana
Arkadaşlar e, Roblox isimlerinizi gönderin. Arkadaş ekleyelim. Birlikte oynayacağız.
Yok hepsini değil oğlum.
Hayır. Oynamak için önce.
Ha dur.
Veya bir dakika. Arkadaş eklemeye gerek yok ki.
Ha, e, cook, ay, e, pankeki yanımıza çağırak mı? Hani A F X. Ada strip. Ha?
Oğlum tam burada ya işte. Pankek.
Hayır. E, he doğru. Aramayı diyecektim de. Tamam e, pankek adını yazsana.
Şimdi arkadaşlar server'ı atıyorum. Şimdi arkadaşlar server linkini atacağım direkt. Arkadaşlar server'a join olun. Benim de Aster'im server'ım. Hep beraber oynayak.
Sen gir, ben senden gireceğim.
Giriyorum.
Pankek arkadaşlık attım. Gir hadi.
Bir saniye bekleyin.
Giriyorum.
Ay yayınımızı on üç kişi görmüş.
Gireceğim ben de.
on üç kişi.
Çok güzel.
Ama bir kişi izliyor.
Yok o bir kişi değil. on dört oldu. Boş ver sen.
İsmim neden Lili sorgulamayın.
Tamam hadi girmiş misin? Tamam. Gireyim bekle.
Bu kim? Ha Emre. Bak kaç gönderdim Emre.
Tamam girersin. Ha.
Pankek. Pankek gel.
Tamam açılırsa.
Ee, ben yeniden doğma alayım. Bir dakika ben oyunun grubuna katılayım. Oyunun oyun.
Pankek pankek kim? Ay pankek nerede? Pardon pankek kim?
Pankek yok.
Oğlum bu ne?
Pankeki yedim.
<laughs> Pankek gel gelebiliyorsan.
Pankek server'a attım gel.
Hı.
Nasıl gelemiyorsun? Server linkini attım ya. Server linkine tıkla. O seni otomatikman atıyor.
Direkt arkadaşlık ekleyelim, arkadaşlık attım. Attı ya İsmail yirmi bir sıfır dokuz şey.
Nerede bakayım?
Şu an beş kişi var yayında, güzel.
Bekle ben de arkadaşım.
Şey e, oyunun grubun ismi neydi la?
Pancake sana arkadaşlık attım. Kabul et.
Şu Emre Atlantira Baboli otuz bir benim. Adımın neden böyle olduğunu sorgulama.
Oy isme gel.
Abi bir dakika.
Pancake arkadaşlık attım. Kabul et onu. Sonra yok. Arkadaşlar abi benim hesabım nasıl güzel. Tamam sen de arkadaşlık at. İsmimi yazıyorum.
Böyle beş kişi yazıyor. on altı kişi görmüş yani yayınımızı. Girmiş yani on altı kişi. Tamam. Gelin o zaman.
Az bekleyeyim, ben bir şey yapıyorum da.
Tamam arkadaşlık ekle dedim ya pankek nasıl olmuyor? Anlamadım.
Pankek. Benim özel server'a girek en iyisi. Ben ekledim. Heh, geldi geldi. Tamam geldi.
Abi pankek hoş geldin.
Süleyman gelsene sen.
Beyler bir şey diyeceğim. Ee, şey şu Adası Trip'in e, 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 grubun ismi neydi?
Ah,
Roblox grubunun.
Ha, sen boş ver gel. Boş ver.
Oğlum yeniden doğma alsaydım.
Boş ver. Bende de yok.
olmaz ya. Hoş geldin. Arkadaşlar başka gelmek isteyen varsa bana arkadaşlık atsın. Bir de öyle gireyim.
Ama on yedi kişi yayını görmüş ama nasıl oluyor?
Öyle üç falan izliyor.
on sekiz oldu on yedi. Tamam giriyor muyuz?
Arkadaşlar
Gidiyor.
Ha bence tamam.
başka gelmek isteyen var mı?
Tamam gel boş ver gel. Bekle.
Desert aç.
Tamam lan buraya gelsen. Heh tamam. Ama on sekiz kişi gözüküyor ama burada. Burada. on dokuz oldu. O nasıl oluyor? Ha ben üstte de oğlum ha.
Evet. Şimdi o Apex Car.
Beyler.
Aha burada. Hayır hayır orayı niye dolduruyorsun?
Beyler.
Orayı doldurma.
Yok yok doldurmadım, hayır doldurmadım.
Bak, araba burada. Uy, arabaya gel.
O videoya da alırız bunu. Arabaya bak, ben takayım abi. Alabilir.
Gel.
Diyeceğim ben bu iki kişi gidiliyor.
Aa.
Yukarılara falan bineriz. Yukarılara bineriz.
Ha.
Yukarıda gider bazı kişiler.
Oğlum yukarıda mı çıkmaz?
Ben süreyim arabayı. Ha şöyle.
Oğlum nasıl bir rezillik?
Allah. Şu tekerleği niye takmadınız? Arabanın sahibi yok.
Ben olayım.
Arabanın sahibi çıktı.
He.
Allah araba, arabaya bak.
Abi dur bir in, ben de bakayım.
Al bak. Şey bak, bak kaç tane benzin var?
İki tane benzin var. İkisini de dolduruyorum ben şu an.
Oo.
O iyiymiş lan. Tamam da.
Emre ben söyleyeyim mi?
Allah dur, ne oluyor?
Emre kapıyı mı açamadın?
Hayır hayır, başka bir şey. Dur bakayım sen. Abi dur, yan ekran niye gidiyor bu?
Arkadaşlar ben birisi tavanda oturmak zorunda.
Evet.
Süleyman.
Ya tavanda mısın?
Süleyman'ın ayakları gözüküyor.
Bir şey diyeceğim. E, pankek neden oyundan çıktı?
Pa pankek?
Oyunda atmış, siz sürün diyor.
Adam pankek ya.
Hı.
Adam ya.
iki yüz sekiz.
Allah oğlum araba bayağı hızlı bu arada.
iki yüz sekiz gidiyor yazdı.
Lan.
Abi şey, oğlum bu ne?
Aa!
Bu arada kendiliğinden düzeliyor yazmıştı. Kendi, aa, bak.
O
Pankek kendinden.
O benim.
Süleyman.
Arabanın içine girdim az önce.
Ya Süleyman adam akıllı bir şey yap ya.
Tamam hadi. Hadi.
Hadi. O bu ses ne?
Araba sesi ilk defa mı duyuyorum?
Arabanın sesi çok acayip.
Nasıl araba sesi?
Süleyman şekil göremiyorum.
Süleyman götünü görüyor.
<laughs>
Ne diyorsun lan?
Süleyman çekil. <laughs> Ya. Abi ayı.
Ha, arabayı yavaşlat.
Abi kaç gidiyor, C T L'ye bassana abi. Abi gözükmüyor ki şeyinden. Abi Süleyman üstümüze olsa bile gidebiliyoruz.
Oğlum bacağını görüyorum.
<clears throat>
Pankek çok sağ ol.
Hı. Bu videosunu çekeriz.
Abi ne yapıyorsun? Kaptan gibi.
Allah.
Aa!
Oğlum ne oluyor?
Kendinden düzeliyor. Kendinden düzeliyordu.
Bekle.
Evet.
Aa!
Allah.
Aa! A- araba ne oldu?
Kendinden düzeliyor abi. X X kuzenler, X X kuzenler
Lan! <laughs>
Taşın üzerinde araba.
hoş geldin.
Taşın üzerinde.
Araba itilmiyor.
Abi X X kuzenler gelmiş.
Lan!
Hoş geldin.
Oo!
Abi arabayı ne yaptınız?
Sen hoş geldin. Oğlum araba.
Abi. <laughs> Abi ya. Abi
Arabayı.
Ben
map orada düşüyor ya.
Aa!
bitti.
Lan dur lan.
Atla.
Abi ben ben tepedeyim hadi.
Şu an C T L'ye bas.
Az olsa ölüyorum.
Bir kaptan.
<laughs>
Kaptan.
Ne var lan?
Abi ya bak, Gigachat ayağını kafama koyma.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Ayak mantarı.
Oğlum susun lan bak motor falan elimde. Lan! Motor düştü.
Ya oğlum
Neyden?
Beni öldürün.
biriniz de bir doğru düzgün iş yapamıyorsunuz ya.
<laughs>
Ha motor nereye düştü?
Motor var. Motor var. Lan Süleyman nerede?
Abi ben buradayım.
<laughs> Beni de al.
Piu!
Lan o Süleyman içimden geçti.
Piu!
<laughs> Ben bindim abi. Abi ben bagaja bineceğim. Bekle Süleyman. Süleyman bekle.
Bekliyorum.
Abi beni almadınız ha.
Abi ben bagaja bineceğim. Ben bagajdayım.
Abi yayını şu ana kadar yirmi iki kişi görmüş ama niye gelmiyorsunuz arkadaşlar?
Bin şu arabaya hadi. Vakit kaybı.
Hadi Emre.
Tamam.
Emre camına bakma bence.
<laughs>
Belki baba piro.
<laughs>
Ha, bu arada arkadaşlar bu deneme yayını.
Solda durma ya. Durma dedi.
Dur demedim mi?
Arkadaşlar bu bir yıl sonra deneme yayını az izlenebilir.
Durma dedim.
Daha bir yıl sonra ilk
Allah roket atar mı?
Ya bu arada benim sıfır param var.
Donat aldım.
Benden bir şey istemeyin.
Donat aldım.
al.
Herkesin sıfır parası var burada şu an.
Ben bunu yiyorum.
Herkesin ben taşıyorum.
Ben bunu yiyorum.
Yersen ne olur?
Yiyeyim mi?
Hayır yeme.
Bak. Abi ben ben de
Abi gel çalak gel. Çalma taktiği vardı ama. Gel bir getir arabayı.
O.
abi gelin çalacağım. Çalak.
Abi gel.
Bekle araba oraya girer mi?
Arabayı arabayı ters ters öyle değil. Ben biliyorum biz Süleyman'la yapmıştık.
Dur dur aklıma, aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi.
Süleyman'la biz yapmıştık. Geri geri gel.
Dur bir dur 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 dur.
Gel geri geri.
Tamam evet dur. Tamam dur dur şimdi.
Tamam şimdi.
Şunu bagajda alalım biz.
Bekle dur. Bagaja koyacağım bunları böyle. Bu taktik işe yarıyor. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Az bekle bekle. Bekle. Az, az sal. Sal onu.
Allah.
Az sal onu. Tamam. Bak bunu da koyalım.
Abi ver şu A K kırk yediyi mesela.
Tamam. <laughs>
Abi yavuşturalım şimdi, bas.
Abi tamam.
Sıkacaklar ama bas sen. Abi bak abi ne yaptın?
Allah.
Biri çıkardı onu.
Aa, aa!
Ben çıkarmadım.
Öldük öldük.
Ben ölmedim.
Öldüm.
Ben yaşıyorum.
Ben öldüm.
<laughs> Ben ölmedim.
Aga neden çıkardınız? Ben daha içerideydim.
Abi ben buradaki her şeyi sömürürüm abi. Bana sıkmıyorlar, ben rahatım. Allah.
Bilmem öldüm ben.
Ben ölmedim Allah. Abi bana da sıkıyorlar.
Ben de öldüm.
Abi ben ne yapacağım burada?
Tekrar girelim. Tekrar girelim.
Tekrar.
Abi ben kendimi satacağım burada ya.
Abi kendimi satamıyorum.
O X X kuzenler tatilde.
Lan, ü- ü- beyler ücretsiz yeniden doğmam varmış. Oyuna yeniden girince.
Ben çıktım.
Ben oyuna ilk girince herhalde.
Aa, öldüm. Aa, öldüm.
Oğlum ben Pancake'in server'ına denk geldim. Zaten buradaydı da. Ay.
Çünkü benim sorunum ya.
Doğru. Hadi. Tekrar tekrar pankek pankek pankek.
Pankek sen de oyna ya.
Pankek sen de oyna.
Harbi. Pankek sen de oyna.
Beyler baklava isteyen var mı? Tepemde baklava var.
Nam nam nam. Nam nam nam.
Abi benim free'm varmış da kullanmayacağım.
Kullanma.
Pankek. Kafandaki yumurtayı alabilir miyim?
Lan.
Abi ilk yayınımız diye mi izlenmiyor?
Ben, ben oyuna çıkır yapmak zorundayım.
İlk yayınımız değil ki.
Çok.
Ya bir yıl sonra.
Ben oyuna çıkır yaptım.
Biz yine başlarız, merak etme. No C P'ye geri dönüyoruz.
Ha.
Abi niye üç izleniyor sadece?
Çünkü insanlar yok.
Abi tek biz mi izliyoruz acaba?
Harbi. <laughs>
<laughs> Abi biraz gelin.
Önce düşünsene biz izliyoruz. Adamlar belki istemiyor abi gelmeyi.
Abi ya.
Pankek burada mısın? Pankek.
Abi pankek yok. Pankek yok.
Pankek burada. Pankekle aynı şeyleri sahibiz.
Hı. Nasıl becerdiniz onu?
Hemen hemen neredesin?
Saki senin, Saki senin Saki, Saki senin Golden Minigun'un vardı değil mi?
Evet.
Tamam.
Hatta bende Deagle da var.
Pankek. Pankek.
Pancake. Ben Pancake burada mısın?
Abi sanırım tek pankek ben ay siz izliyorsunuz herhalde.
Lan.
Harbi.
Abi yirmi dört kişi görmüş, niye gelmiyorsunuz?
Abi herkes çıkmış.
Abi
Bir dakika, kuzen, kuzenler diye birisi vardı, hala var sanırım. Yok var.
X X kuzenler burada mısın? Abi yayını dört kişi izliyor. Oynamaya altı kişi oy vermiş.
<laughs> abi oylamayı ben bu oylamayı bir bitireyim en iyisi.
Ben bitirdim.
Pankek. Pankek burada mısın?
Ben bitirdim.
Pankek. Ben pankekim lan. Arabamı verin bak. Pankek karakterini değiştirmiş.
Arkadaşlar bence artık yayını bitirelim.
Harbi arkadaşlar. Kimse izlemiyor.
<laughs> İlk sanırım bir yıl sonra bir yıl sonra ilk yayınımız olduğu için ama sağ olun, videoları izliyorsunuz.
Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar merak etmeyin. Biz tekrar tekrar yayın açacağız. Vazgeçeceğimizi zannetmeyin. Siz izlemeye devam edin bizi.
Abi zaten Ada Strip baslı üç bin izlenmiş.
Bizi yerler çok.
Çok sağ olun.
Evet arkadaşlar. Yakında yeni oyunlara da geçeceğiz. Merak etmeyin. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bay bay. Yayın şuradan.
Bibi.